Herkese selam. on yedi Temmuz yirmi bir otuz ikide Yengeç Burcu'nun yirmi dördüncü derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ayın genel ve burçlar üzerindeki etkilerinden bahsediyor olacağım. Öncelikle yeni ay an haritasında Kova yükselmekte ve dispozitör Satürn Balık'ta retro. Yeni ay yirmi dört derecede gerçekleşiyor ve bu tam derecelere etki eden Pollux, Pollux ve Procyon yıldızlarımız var. Bu yıldızların ne demek olduğundan bahsediyor olacağım. Venüs yirmi sekiz derece Aslan'da Regulus yıldızıyla kavuşumda, ancak geri hareketini yapacak. Geri hareketini yapmadan önce de Plüton'la bir yüz elliliği bulunuyor. Mars Başak Burcu'nda Ay düğümleriyle yaptığı olumlu açıyı taşıyor hala. Yeni ay Plüton karşıtlıklı ve Kiron kareli aslına bakarsak, ancak Neptün'den de üçgeni var diyebiliriz. Merkür Jüpiter karesini söylemediysem de onu da eklemiş olayım. Şimdi bunlar ne demek? Bir kere yeni ayı anlayabilmemiz için tabii ki yengeç doğasını anlayabilmemiz gerekiyor. Yengeç dediğimiz zaman aklımıza, aklımıza gelecek olan şeyler aile olabilmek, güven duyabilmek, birlikte olabilmektir. Aidiyet duygusudur, köklenmektir, aile işleridir, ev işleridir, birlikte hareket edebilmektir ve sevdiklerimizi yürekten böyle kollayabilmektir. Onlara güven duygusunu verebilmektir ve güven verdiğimiz kadar o güveni karşı taraftan alabiliyor muyuz? Ve tam da bu bölgedir, biliyor musunuz? Enerji astrolojisine göre de anahata kalp merkezimiz aslında. Hani şurayı stresli olduğumuz zaman da sık sık uyarıyor olmak, burada stres seviyemizi düşürebilmemiz, tabii ki sürekli böyle yaparak mutlu oldum diye bir şey yok ama bunu yapın gün içerisinde. Yeşil rengini de kullanabilirsiniz. Ay duygularla çok alakalıdır. Duygu merkezimizdir çünkü. Alt çakra ile üst çakraları dengede tutan merkezimizdir diyerekten devam ediyorum. Bakımla alakalıdır. Hem fiziksel bakım hem de ruhsal bakım yengeç doğasındadır. Korumaktır, kollanmaktır. Yiyecekler, gıda sektörü, restoran ve otel işletmeciliği özellikle bu dönemde de çok gündem olabilecek işleri görebiliriz. E, doğal terapilerle de ilgilidir bu arada yengeç. Emlaktır, esnaftır, gayrimenkul alım satım konularına da evle ilgili konuları ilgilendirir. Özellikle su kenarlarına yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Şu sıralarda daha çok olan varsa tabii ki seve seve yapsın. E, ve nasıl beslendiğinizi anlatır. Hem duygusal beslenmek hem ruhsal olarak da beslenebildiğimiz kadar fiziksel bakım ve beslenmeyi de anlattığı için bu dönemde belki biraz daha Plüton'da karşıtlıklı olduğu için <sighs> stok yapacağız. Yani bunu söylerken biraz böyle doluyorum ama yapacak bir şey yok. Hani fiyatlar, K D V oranlarının artması maalesef burada e, dikkatli olmamız gerekiyor. Fizik, e, fizikselin dışında psikolojik açıdan da size güven veren kişilerle yolunuza daha çok devam etmek isteyebilirsiniz. Bunun kararını alabilirsiniz. Çünkü burada Plüton karşıtlık dediğimiz bir enerjide olacak. Yani bir krizi gösteriyor aslında. Miadı olan, miadı dolabilen ancak yine de tam kapatılmamış bir Hesabın gündeme gelmesi ve bunu ailenizle veya çok sevdiğiniz kişilerle konuşabilmeniz, bu işin içerisinde dediğim gibi ya geçmiş bir konu, konu vardır. Yani sınırlar, limitler, durmanız gereken yerle alakalıdır. Bazen bu karşıtlıkların içerisinde bir şey yapmaya, yani bir şey yapmaya derken kontrol dışında gelişen bir duruma karşı belki tepki vermemeyi de göreceksiniz. Yani birden bir şey olur. Okey, burada ne yapmam gerekiyor derken zaten olay bir şekilde değişecektir. Hayatınızda hani sert zamanlardan geçiyorsanız bile veya zorlayıcı koşullardan geçiyorsanız bunun sizin planınızda olduğunu unutmamanız gerekiyor. Neyi değiştirmeniz lazım? Şimdi yeni başlangıç enerjisi diyoruz. Evet, yeni aya. E, duygusal konularda yeni başlangıçlar olabilir ama Plüton'un karşıtlıklı olduğunu burada ona e, unutmamak lazım. Aşırı iddialı tavırlar, özellikle egoist tavırlardan rahatsız olabiliriz. Değişime karşı bence dirençli olmamak da gerekiyor. E, yıkıcı alışkanlıklar edinmiyor olmanız lazım. Geçmişte belki yıkıcı alışkanlıklar vardı, edindiniz. Bunlarla şimdi yüzleşebilirsiniz. Bir bakıma burada başkalarınız veya çevrenizde de E, farkındalıklarınız, yakın çevrenizdeki farkındalıklarınız da artacaktır diyebilirim. Değişime açık olun. Olumlu şeyler için de aslında bence bakarsak e, potansiyel var diyebilirim. Ama değişim burada sizi zorlayabilir. Değişim derken hani yengeçte şu var, e, boğadaki gibi sabitlik yok. Evet, gerçekten aile veya aile gibi gördüğü kişilerle önüne devam edebilir. Ancak burada özellikle Plüton karşıtlığı olduğu için manipülatif etkileri de açık bir tema var. Şuradaki notlardan da okumak istiyorum. İki tane yıldız var aktif. Pollux ve Procyon dediğimiz. Bu Pollux Mars doğasında Brady'ye göre öğrenmenin ve keşfetmenin sancılı sürecini anlatıyor arkadaşlar. Yani acı çeken durumlar karşısında demiş ki sanatçı olayların daha zorlu taraflarıyla karşı karşıya kalan kişinin simgesidir. Acı kalan, acı çeken bir sanatçı veya X kişi olarak da düşünebilirsiniz. Bu zorluklar daha olumlu koşullara ulaşmak için durmaksızın mücadele veren kişinin hayatının odak noktası olabilir. Diğer yıldızımız da Procyon'du. Bu da Mars doğasında Sirius vardı. Yani var, hala var. O, bu Sirius'un e, parlaklığının gölgesinde kalan bir yıldız olduğundan bahsediyor. Fırsatlar çabuk değerlendirmeli diyor. Özetle öyle söyleyeyim size. Fırsatlar uzun ömürlü değildir. Kazanılan şeyleri bir an önce sağlama almak gerekliliğini işaret eder. Şiddetli eylemler, felaketler ve şanssızlıklarla da ilişkilidir diyor. Bu anlamda da dikkatli olmak gerekiyor. Dikkat demişken. Medikal astrolojiye göre yengeç mide ve göğüs bölgesiyle ilgilidir. Özellikle bu dönemde biraz daha hassas olabilirsiniz. Akciğer, safra kesesi, duygusal sinir sistemine de dikkat etmek gerekiyor.
Okey. Şimdi e, bu Plüton karşıtlıklı bir yeni ay aslına bakarsak Merkür Jüpiter de karesi var. Demek oluyor ki Merkür Aslan'da daha iddialı söylemlerimiz olacaktır. Yani daha buyurgan bir tarzımız olabilir ve inandığımız bir değerle ilgili. Bu bir parasal mevzu olabilir, ailenizle ilgili bir konu olabilir. Bu konuyla ilgili güçlü fikir tartışmaları içerisinde olabilirsiniz. Ama temel güven, yani güven bulabilmek, e, huzur bulabilmek, köklenebilmek, nereye aitsiniz, kime aitsiniz, e, bunlar önemli olacak. İlişkiler konusunda da çok daha böyle yaratıcı, aşk dolu evet hissedebilirsiniz ama bu Venüs Plüton'a yüz ellilik yapıyor. İlişkide dönüşmesi, değişip dönüşmesi gereken temalarla da yüzleştirebilir. Hani köprüden önce son çıkış dediğimiz şey Venüs çünkü retro olacak. dört Eylül'e kadar da retro. iki bin on beş yaz aylarınızı düşünün derim burada. Yaratmak ve sahnelemekle de ilgili Venüs. Tabii ki sadece ilişkiler değil, değer kavramlarımızı anlatıyor burada. O yüzden kime ne kadar değer verdiğiniz, kendinize ne kadar değer veriyorsunuz ve değer görüyorsunuz. Değer görmediğiniz yerde kalıyor musunuz, kalmıyor musunuz? Belki bu konularla ilgili de kararlar gündeme gelebilir. Motivasyon ne üzerine olacak? Yükselen kovadan gelecek. Yani vizyoner yaklaşabilmek, mantıklı olabilmek ve konuşabilmek. Ancak an haritasında yükselen yöneticisi de retro olduğu için duygusal sınır ve limitleri tekrardan bir gözden geçir dedirtecektir. Kimisi ama tabii ki haritanız destekliyorsa bu dönemde ev alıp satmak, yerleşmek, taşınmak, aileyle birilerini tanıştırmak, e, duygusal anlamda size iyi gelen konuları keşfedebileceğiniz önemli, özel, güzel gelişmeleriniz olabilir. Türkiye'nin de birinci evinde ama ikinci evine de etki eden bir durum var burada. E, Jüpiter'ine güzel bir açı yapacak. Ancak tabii ki yedinci evden de yedi sekiz alanını etkileyen yerden de Plüton karşıtlığı olduğu için dış borçlarla ilgili sıkıntılar olabilir. Merkez Bankası'nın önemli açıklamalarını görebiliriz. Gıda, enflasyon ve para birimleriyle ilgili de haberler bence gelebilir. Ve birbirimize, çünkü Türkiye bir yükselen yengeç olduğu için birbirimize daha çok kenetlenebileceğimizi de söylemek hiç de yanlış değil. Geçenlerde, geçen dediğim bugün bir haber gördüm. Hırsıza yardım ediyor bir vatandaş. Gayet de güzel yardım ediyor. Abicim gel televizyonun arkasını kaldıralım. Yükselen yengeç olmak çünkü bunu gerektirir. Şimdi neredeyiz? Tabii ki şeylere geçtik. Burçlara. Yükselen koçlar, sizler bu yeni ayla beraber yeni bir yere taşınmak, Ev almak, satmak veya ev içerisinde daha fazla vakit geçirebileceğiniz etki altındasınız. Özellikle kariyer ve iş çevresinden size baskı yapan veya uygulayan kişiler kimse bunlarla yüzleşebilirsiniz. Durumlarla yüzleşebilirsiniz. Ancak Neptün üçgeni de var bu yeni ayda, unutmayalım. Sanatınızı icra edin, hayallerinize güvenin ve duygusal olarak nerede olmak istiyorsanız orada kalın. Geçmişle ilgili yüzleşmeler olabilir. Baba ile ilgili konularda gündemde. Yükselen boğalar, sizler yakın çevreye seyahat edebilirsiniz. İnternet üzerinden yapabileceğiniz her türlü araştırma konusu olabilir veya bir sosyal medya kanalı yayınlamak olabilir. Yakınlarınızdan destek alabilirsiniz özellikle. Ee, yeni ay uzaktan da olsa ay düğümleriyle de tek arası var tabii ki. Hani kadersel diyebileceğimiz önemli bir yeni ay aslında. Yani geliştirici ama bu fırsatları görmemiz lazım hakikaten. Ee, uzaklarla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Yükselen boğaların dikkat etmesi lazım. Ancak arkadaşlardan yana ve ileriye yönelik planlardan yana destekleniyorsunuz. Yükselen ve sözleşme görüşmeler yapabilirsiniz bu arada. Belki iş arıyorsunuzdur. Tanıdığınız birisinin desteğini, kısacası torpilini kullanabilirsiniz. Yükselen ikizler, yeni bir iş kapısı, ticaret, parayla ilgili konular gündemde. Biraz banka konusu zorluyor belki de ama ayağınız yere sağlam bassın derim. Kariyerden yana destek var. Burada ortağınızın parası, ilişkideki kişiniz, kişinin parası veya eşinizin parası ile ilgili yönetmeniz gereken bazı krizler, durumlar olabilir. Yükselen yengeçler, sizler yaşam alanlarınızı gözden geçireceksiniz. Yaşamınızı gözden geçireceksiniz. Her şeyden önce ben burada mıyım? Ben buraya ait miyim? Ben burada iyi hissediyor muyum? Veya kimler benim yanımda? Biraz daha böyle hassas olacağınız, duygusal olacağınız bir evredesiniz açıkçası. Juno zaten yengeçte bu arada, bilginiz olsun, Sirius yıldızıyla da kavuşuyor. Hiç onunla olmaz falan diye düşünmeyin. Olmaz dediğiniz kişiyle bir bakmışsınız ortaklaşa iş yapmışsınız veya evlenmişsiniz. Hani bir şey vardı, komik bir şey, onu şimdi söyleyemeyeceğim. Neyse, olmaz demeyin yani. E, taşınmak, yer değiştirmek ve dış görünüşünüzle ilgili belki son şey, Venüs retro olmadan <laughs> önce botoks mu, mide mi, operasyon, tabii ki haritanız destekliyorsa bununla ilgili kesinlikle danışmanlık almadan hareket etmeyin, seçim astrolojisini alın. Ama fiziksel görünümle ilgili değişimler yapılabilir ya da hayatınızı düzene sokmakla ilgili önemli kararlar veriyorsunuz. Anneyle, aileyle daha çok vakit geçirebileceğiniz de etkiler var. İlişkiler ve ortaklaşa yapılan işler veya kiracılar, ev sahipleriyle ilgili yönetilmesi bekleyen, yönetilmeyi bekleyen durumlar oluşabilir. Yurt dışı seyahatleri için destekleyici etkiler altındasınız. Yükselen aslanlar, sizin üstünüzden Mars geçti tabii ki. Mars Başak'a geçti. Şimdi Başaklar düşünsün diyorsunuz belki ama şimdi bu yeni ay da sizin on ikinci evinizde, biliyor musunuz? Yani E, geriye çekildiğiniz, çok duygusal olduğunuz, hassas olduğunuz, geçmiş konulara çok böyle takılabildiğiniz bir yeni ay olabilir. Ama projelerinizi saklayın kendinize. İleri yönelik ne yapmak istiyorsanız bunu önce bir kendinize iyice oturtun. Plüton'dan karşıtlık alıyorsunuz. İş ve çalışma hayatınızda krizler olabilir. Sağlığınıza, uyku düzeninize, beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı taşınmalar, yer değişimi kararları gelebilir bu yeni ay ile beraber. Üf, çok tütsü oldu. İyiyim. Ama parasal anlamda da kazançlarınızı, yatırımlarınızı düşünüyorsunuz. Düşünün. Yükselen başaklar, sosyal çevrenizle ilgili etki aldığınız bir yeni aydasınız. Farklı ortamlara girebilirsiniz. Yeni iş bağlantıları, networkler kurulabilir. E, sosyalleşin, güzel ilişkiler adına, ortaklaşa yapılan işler adına yaratıcı, keyifli temalar açığa çıkabilir. Ancak sizin de kriz yönetmeniz gereken yer özel hayatınız. Belki özel hayatınızdaki kişi neden oraya gittin, neden şöyle, neden böyle ya da risk aldığınız konu, yani işle ilgili bir risk olabilir veya dediğim gibi özel hayatınızla ilgili halledilmeyi bekleyen durumlar var burada. Yükselen teraziler, kariyer odaklısınız. İş düşüneceksiniz muhtemelen daha çok. Yeni bir yer açabilirsiniz, yeni bir yerde işe başlayabilirsiniz. Önemli kişilerle konuşma ve görüşmeleriniz olabilir. Ancak sizin de evle ilgili, aileyle ilgili yönetilmeyi bekleyen krizsel durumlar olabilir. İş hayatınıza güvenin. Burada ayaklarınız yere sağlam bassın. Emin olun, e, yapabileceğiniz veya başlatabileceğiniz şeyler sizi daha fazla ileriye taşıyabilir. Kendinize güvenin ama sizin de bağışıklık sisteminize dikkat etmeniz şart. Kimdeyiz? Yükselen akrepler. Sizler eğitimsel, seyahatsel, seyahatsel, seyahatler, yurt dışı konularıyla ilgili etki aldığınız bir yeni aydasınız. Daha çok kafanız açık olacak. Yani dünyalara dolaşmak isteyeceksiniz. Olduğunuz yerde olmak istemeyeceksiniz. Belki daha başka ne yapabilir mi sorgulayacaksınız. Yeni insanlar, yeni fırsatlar, yeni bağlantılar ama burada durmamanız lazım. Hareket berekettir enerjisi diyerekten Neptün'den de destekleniyorsunuz. Aşk hayatınız ve yaratıcılığınız gayet güzel. Dikkat etmeniz gereken yer seyahatler ve çok sık konuştuğunuz kişilerle egosal çatışmalarınız olabilir. Çok yakın arkadaşınızla tartışabilirsiniz. Kuzen, komşu olabilir bu. E, dikkat etmek lazım. İnandığınız konular, fikirlerle ilgili biraz tartışmalı geçebilir. İş yaptığınız kişilerle dahil buna. Yükselen yaylar, sizlere Allah kolaylık versin. Uzun bir zamandan beri hani burada e, bankalar, vergi, kredi, ödemelerle ilgili belki zorlandınız ama şimdi bu konularla ilgili fırsatları yakalama vakti diyorum. E, diyelim.
Kendi imkanlarınız dışında gelişen her türlü kaynağı değerlendirmeye bakın. Bu bir ortağınızın parası olabilir. Ortaklaşa yapılacak işler olabilir. Fırsatlar buralardan gelecektir. Eve yatırım yapabilirsiniz veya işle ilgili sağlam bir yatırım veya, <clears throat> veya fırsat yakalayabilirsiniz. Ee, yaratıcılığınız yüksek olacak ancak parayı iyi yönetmeniz lazım. Plüton ikinci evinizden retro yapmaya başladı. Hakikaten, yani hakikaten. Buraya dikkat. Başka size özel söyleyebileceğim bir şey. Aşk hayatınız süper diyelim. Ay düğümlerinden tek kare alıyor ama önemli olan duygusal temayı yönetebilmek. Bunu yönetebilirseniz iyisiniz. Yükselen oğlaklar. Hmm, sizler ilişki yapıyorsunuz. İlişkiye başlayabilirsiniz. Ee, yeni bir yerde yaşama kararı alabilirsiniz. Bu, bunun için kolları sıvayabilirsiniz. Kontrat, anlaşma, imza yapabilmek, hukuksal süreçleri yönetebilmek önemli olacak. Bunları yönetirken ama biraz krizlere de açık bir etki var. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Sizin e, yakınlarınızdan, yani böyle yakın çevrenizdeki kişilerle konuşmayı ihmal etmeyin bence. Size farklı kapılar açabilir, farklı kafalar açabilir, getirebilir. Seyahatler sırasında tanışacağınız kişilerden de böyle feyz alabilirsiniz. Ama özellikle diş, kemik, cilt problemlerine sizin dikkat etmeniz gerekiyor. Gerekiyor. Ama gündeminiz ilişki, ortaklaşa yapılan işler, duygusal ilerleyebilmek burada. Ama net olmak. Önemli değil mi net olmak? Yani net olmamak sıkıntı. Neredeyiz? Yükselen kovalar. Sizler işle ilgili önemli gündemler yaşayabilirsiniz, karar alabilirsiniz. İş hayatınızda özellikle çok yakından bildiğiniz, aile gibi gördüğünüz birisinin desteğe ihtiyacı olabilir veya o kişi size destek verebilir. Geçmişte olan böyle, geçmişi olan bir konunun, psikolojik açıdan sizi yoran bir konunun yüzleşmesini yaşıyorsunuz. Biraz depresif hissedebilirsiniz. Antidepresan kullanıyorsanız veya bu tarz içerikli temalara dikkat. Sağlık, beslenme, uyku düzeninize dikkat. Evcil bir hayvanınız varsa onun da midesiyle ilgili veya e, göğüs bölgesiyle ilgili sıkıntı olabilir. Yeni bir karar alınabilir. Parasal anlamda yaratıcılığınıza güvenerek bence iş yapmaya devam burada. Seyahatlerde de dikkat edin. Yükselen balıklar, aşk var size. Yüzünüz gülüyor. Hadi inşallah. Yani balıklar artık hani ne zaman balık, yükselen balık veya balıklarla ilgili bir şey söylesem bize bir şey yok mu? Biz gülmüyor muyuz? Siz gülüyorsunuz. Siz uçlarda gülüyorsunuz hem de. Şimdi aşk hayatınızla ilgili önemli gelişmeler olabilir. Flörtlerle yeni başlangıçlar olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey, anlatmayın. Sosyal çevre, Plüton geliyor oradan on birden karşıtlık yapıyor. Boş verin çevreyi ama bu kişiyle başladınız ya, çevreniz değişebilir. Çevreden böyle biraz tepki alabilirsiniz. Boş verin çevreyi. İlişkiyi yaşayan sizsiniz. Bunu unutmayın. Manipülatif etkilere açık bir tema var bu yeni ayda. O yüzden bilerek oynayın oyununuzu.
Riskinizi bilerek alın, farkında olun. İş hayatınızda yaratıcılığınız yüksek. Kendinize güvenin, başkalarına da rehber olabileceğiniz güzel etkiler var. Yani yeni bir hobiye başlamak, yeni bir oyunla ilgili bir şeyler olabilir bu. Bu arada hayattan daha fazla keyif alacaksınız. Bir su kenarına evet tatil olabilir. Ya zaten Temmuz ayındayız. <laughs> Su kenarını herkese uyar diyeceksiniz de yani siz de daha uyar, öyle söyleyeyim. Ee, özel hayatınızdaki kişiyle önemli konularda konuşmaya başlayabilirsiniz. Juno beşinci evinizde. Unutmayın. Şu Juno kimin yedinci evinde? Yükselen oğlakların. Önemli iş birliktelikleri ve ortaklıklar olabilir. Yayların neredeymiş? sekizde. Ortaklaşa yapılan işler çok büyüyebilir. Okey. Yükselen akrepler uzaklara taşınmaktan yana, küçük düşünmeyin, büyük düşünün. Yükselen teraziler iş. İşte hangi alanı söylediysem o alanla ilgili büyük fırsatlar var. Küçük diye düşünmeyin. Fırsatları görün, yakalayın. Yakalayalım. Çok şey oldu. Ay tütsüsü yaktım. Bunu bir arkadaşım yapıyor. Gayet de güzel. Neyse, konuşturdu beni bayağı. Ee, şey ne diyorum? Hepimize evet yeni ayımız böyle. E, fırsatları göreceğiz. Devletle ilgili, liderlerle ilgili, belki aileyle ilgili, aile konularıyla ilgili, aile bakanlığından çıkabilecek haberler biraz sıkıntılı olabilir. Ama bireysel hayatlarımızda ve haritalarınızda özellikle yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş derece Yengeç burcunun olduğu alanda yeni başlangıçlara hazırlıklı olduğunuzu unutmayın. Duygusal güven, huzur, aidiyet önemli. Nerede hissediyorsanız orada olun. Kendinize iyi bakın.